Sohbetlerle, oyunlarla çocuklar gelsin bir araya. Renklensin tüm umutlar. Bir çocuk bir dünyada. Hayallerle, dualarla dünyayı kucakladıkça çoğalsın mutluluklar. Bir çocuk bir dünyada. Sohbetlerle, oyunlarla çocuklar gelsin bir araya. Renklensin tüm umutlar. Bir çocuk bir dünyada. Bir çocuk bir dünyada.
Herkese merhaba. Diyanet TV'desiniz. Ben Emre abiniz. Burada sevgili dünya ve stüdyodaki sevgili çocuklar. Siz ekran başındaki çocuklar eğlenceye hazırsanız Bir Çocuk Bir Dünya başlıyor. Ve tanışalım bakalım bu ekran başındaki arkadaşlarımız kimlermiş bir görsünler. Buraya stüdyo arkadaşlarımız gelmiş. Burada kimler var? Minnak minnak tatlı mı tatlı, ponçik mi ponçik kişiler var. Onlarla bir tanışalım. Kimlermiş, kaç yaşındalarmış, neler yapmak istiyorlarmış. Bunları bir görelim. Kocaman alkışlarla Eylül Hanım geliyor. Bravo. Dünyanın elinden tutuyoruz. Dikkatli bir şekilde çıkıyoruz. Tebrikler. Merhabalar hanımefendi. İsminiz nedir?
Öyle.
Eylül. Kaç yaşındasınız Eylül Hanım? 4. 1, 2, 3, 4. Peki hanımefendi, en sevdiğiniz renk nedir?
Pembe.
Pembik. Pembe, pembe, pembe. Güzel. Bize bu alanda pembe renkli bir şey gösterebilir misin? Pembe renkli bir şey arıyoruz. Pembe renkli herhangi bir şey gösterebilirsin. Nerede var? Baktık bir dakika. Aa, pembe renkli ne var burada? Güzel bir pencere var. Tebrik ediyorum. Pembe renkli pencere. Efendim. Evet, pembe renkli pencereyi gösteriyorsun. Gördüm. İki tane pencere var. Bir tane burada var, bir tane burada var. Evet. Ne ol? Ah, neye üzülüyorsun ha? Ama işte burada pencere var. Ne anlatmaya çalışıyorsun? Korkutucu da geliyor biliyor musunuz bazen? Geldi. Teşekkür ederim. Ya, Eylül Hanım, siz iki tane burada pembe kuşu mu gösterdiniz? Ben yanlış anlamışım dünyacığım, kusura bakma lütfen. Pencereleri gösterdi zannettim ben. Affedersin. Peki Eylül Hanım, iki tane böyle pembik ne gördük? Kuş gördük. Peki hanımefendi, en sevdiğiniz rengi sorduk, pembe dedik. En sevdiğiniz hayvan nedir?
Kedi.
Bir kedi taklidi alabilir miyim? Kediler nasıl ses çıkartıyor?
Miyav, miyav, miyav.
Çok güzel bir miyav yaptı. Hayatınızda gördüğünüz en tatlı miyav Dünyacığım efendim. Efendim. Pisi pis. Ha. Eylül'cüğüm bir daha kedi taklidi yapar mısın?
Miyav, miyav, miyav.
Hadi sesi bul. Yap yap, devam et, devam et, devam.
Miyav, miyav, miyav.
Bakalım bu kedi nerede? Devam, devam, devam.
Miyav, miyav, miyav.
Eylül yapıyor kedi sesini. Sen burada kedi var zannettin. Eylül'cüm tebrik ediyorum. Çok güzel bir kedi taklidiydi. Peki hanımefendi, en sevdiğiniz meslek nedir? Büyüyünce ne olmak istersiniz?
Doktor.
Doktor. Doktorumuza bir alkış alabilir miyiz? Tebrik ediyorum ya. Biz hastalandığımızda siz bizleri iyileştireceksiniz değil mi? Çok güzel. Peki hanımefendi, bugün bize 3 tane hadis hazırlamışsınız. Bunları okumak ister misiniz?
Evet.
Buyurun, sizdeyiz efendim. Ne okumak istersin? Bu 3 hadis nedir acaba? Ben çok merak ediyorum. Hatırlıyor musun? Ben küçük bir hatırlatma yapayım mı? Bunu okuyabilirsin istersen. Mesela Besmele ile başlayan bir hadis var. Bunu okumak ister misin? Söyle bakalım nedir?
Besmele her ayrım anahtarıdır.
Besmele her hayrın anahtarıdır. Bir alkış alabilir miyiz? Tebrikler. Peki hanımefendi, diğer ikisini söylemek ister misiniz? Bir tane daha hazırlamışsınız.
Evet.
Nedir o? Tebessümle alakalı herhalde.
Tebessüm etmek şakadadır.
Heh, buraya, buraya. Bir daha söyle, tebessümle alakalı.
Tebessüm etmek şakadadır.
Tebessüm etmek sadakadır. Kocaman bir alkış alabilir miyiz? Tebrik ediyoruz. Peki son bir tane daha hazırlamışsınız. Galiba böyle selamla alakalı bir hadis olması lazım. O evet, o bizim selamlaşmamız ama ben selamla ilgili bir hadis varmış. Onu okumak ister misiniz?
Evet.
Söyle tatlım, sendeyiz. Mesela aranızda ile başlıyor. Aranızda.
Aramızda selamı yayınız.
Aranızda selamı yayınız. Kocaman bir alkış aldık. Kuvvetli alkışlarla Eylül Hanım'ı yerine uğurluyoruz. Dünyanın elinden tut. Ah evet, bir çak yap bari dünyayı. Eli havada kaldı. Hop, çok güzel. Dikkatli bir şekilde geçiyoruz. Ve kuvvetli alkışlarla Cengiz Bey geliyor. Kocaman bir alkış. Cengiz Bey hoş geldiniz. Geldik, geldik, geldik. Hoş geldiniz. Merhabalar beyefendi. İsminiz nedir?
Cengiz.
Cengiz. Kaç yaşındasın Cengiz? Yüksek yüksek.
5.
1, 2, 3, 4, 5. Güzel. En sevdiğiniz renk nedir?
Siyah.
Siyah. Bize burada siyah renkli bir şey gösterir misin? İniyor aşağı, bakıyor, dolaşıyor, gidiyor. Ah, zürafanın ayağını buldu. Tebrikler. Geldik yanımıza. Geldik, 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 geldik. Peki beyefendi, en sevdiğiniz hayvan?
Aslan.
Mikrofonu söyle.
Aslan.
Aslan. Bir aslan taklidi almak istiyorum. Bir aslan taklidi almak istiyorum. Aslanlar nasıl ses çıkartıyor? Rar, çok güzel. Peki aslan... Ah. Dünya ne oldu dünya? İyi misin? Olduğu yere çöktü. Ah. Cengiz, bir daha bir aslan taklidi yapar mısın? Bir şey deneyeceğim. Anladım. Senin aslan taklidinden korktu. Bakar mısın? Dünya. Dünya, korkmana gerek yok. Gerçekten burada aslan yok. Cengiz aslan taklidi yaptı. Evet, gerçekten yok. Cengiz bir daha yapar mısın görsün.
Bak Cengiz yapıyor taklidi. Aman korkma ya. İyi misin? İyi misin? Heh, çak. İyi misin? Çak. Güzel. Sen de Cengiz de çaksın. Heh, güzel. Peki Cengiz Bey, en sevdiğiniz renk siyah. En sevdiğiniz hayvan aslan. Peki en sevdiğiniz oyun ne? Arkadaşlarınla toplandın. Hangi oyun oynamayı seversin arkadaşlarınla?
Yerden yüksek.
Yerden yüksek. Ah, bu oyunu ben de çok severim. 3, 2, 1 diyoruz. Yerden yüksek dediğimiz an herkes yükseğe çıkıyor. Yüksekte olmayanları bir tane ebemiz var. Pıt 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 onu ebeleyerek yakalıyor. Değil mi? Güzel. Peki yakalayınca ne yapıyor? Bu sefer o mu ebe oluyor? Sonra sen yükseğe çıkabiliyorsun. Çok güzel. Peki o zaman büyüyünce ne olacağınızı da söyle bize. Hangi mesleği yapmak istersin?
Polis.
Meslek.
Polis.
Polis. Güzel. Peki polis oldun. Suçları yakalayacak mısın?
Evet.
Onları adalete teslim edecek misin? Kocaman bir alkış alabilir miyiz? Tebrik ediyoruz. Peki beyefendi, bugün bize 571'de bir güneş doğdu. Bunu hazırlamışsınız. Bunu okumak ister misiniz? İstemiyor musun? Emin misin? İstersen okuyabilirsin. Ama okumak istemiyorsan başka bir şey de söyleyebilirsin. Ne yapmak istersin? Annene babana şöyle buradan anneciğim babacığım merhaba diye selam da söyleyebilirsin.
Merhaba.
Heh, anneciğim babacığım merhaba de. De de anne.
Arayayım, merhaba.
Sizi çok seviyorum de.
Çok seviyorum.
Bir de güzelce bir el salla. Kocaman bir alkış aldık beyefendiye. Tebrik ediyoruz. Dikkatli bir şekilde aşağı iniyoruz. Sıradaki arkadaşımız Gökçe Hanım. Kocaman bir alkışla geliyor. Tebrikler. Dünyanın elinden tuttuk hanımefendi. Hoş geldiniz. Dikkatli bir şekilde çıktık. Merhabalar. İsminiz nedir?
Dede.
Gökçe. Çok güzel. Bir daha söyle ismini.
Dede.
Gökçe. Gökçe kaç yaşındasın?
4.
4. 1, 2, 3, 4. Peki en sevdiğin renk nedir?
Pembe.
Pembe. Bir pembe renk arıyoruz. Bak burada bizim geveze kuşlarımız var. Bu pembeyi gösterdik. Bize başka bir pembe bulabilir misin? Başka bir pembe. Mesela ben gördüm. Dünyada bir tane pembe renk var. Dünyada. Ama bu pembe renk nerede? İyi bir bak bakalım dünyaya. Bu pembe renk nerede? Bu pembe renk nerede? Bir bak bakalım. Bu pembe renk nerede?
Adında.
Ağzında, bravo. Kocaman bir alkış aldık. Tebrikler. Peki hanımefendi, en sevdiğiniz hayvan?
Dede.
Kedi. Bir kedi taklidi almak istiyorum. Kediler nasıl ses çıkartıyor?
Miyav.
Miyav. Bir daha yap bakayım.
Miyav.
Ah, çok güzel bir kedi taklidi yaptım ama o kedi değil. Değil. Sen kedi zannediyorsun. O kedi taklidi yapan bir kişi. Bir daha yap bakayım kediyi.
Miyav.
Ya gördün mü Gökçe ne kadar güzel bir kedi taklidi yapıyor. Peki Gökçe Hanım, arkadaşlarınızla ne oynamayı seversiniz?
Taptandas.
Datlambaç.
Saklambaç seviyor. İnsanlar saklanıyor, sen onları buluyorsun. Ya da sen saklanıyorsun, onlar seni buluyor, değil mi? Çok güzel. Peki Gökçe Hanım, büyüyünce ne olmak istersiniz?
Doktor.
Doktor bizleri iyileştirecekmiş. Kocaman bir alkış alabilir miyiz? Tebrik ediyoruz. Peki Gökçe Hanım, bugün bize İslam'ın şartı 5'tir ilahisini hazırlamışsınız. Bunu okumak ister misiniz?
Evet.
Sizdeyiz o zaman. 3, 2, 1. Sizdeyiz. Buyurun. Hazırlandı. Evet. Buyurun sizdeyiz.
İstanbul'da adı beştir, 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 beştir. Daha dedir ben namaz kılmaz, oruç tutmaz, vedat vermez. Birincisine, birincisine, hacca gitmez. İstanbul'da adı beştir, beşlerdendir dendirir. İstanbul'da adı beştir.
Kocaman bir alkış alabilir miyiz? Tatlılıktan kendi yanaklarımızı sıkacağımız program Bir Çocuk Bir Dünya devam ediyor. Maşallah diyorum, başka bir şey demiyorum. Kuvvetli alkışlarla aşağı iniyor. Dünyanın elinden tuttuk. Çok güzel. Aşağı iniyoruz. Harikasın. Peki sırada kim var? Poyraz Kamil var. Kocaman bir alkışla geliyor. Dünyanın elinden tuttuk. Çılgın danslarıyla geldi. Dikkatli oluyoruz. Merhabalar beyefendi. İsminiz nedir?
Boya Çami.
Poyraz Kamil. Poyraz Bey, kaç yaşındasınız?
4.
Güzel. En sevdiğin renk nedir?
Yeşil.
Yeşil. Bak yerlerimiz yeşil. Burada ağaç, yeşil ağaçlarımız da var ama ben sana buradaki renklerden sormayacağım. Sen bana yeşil renkli bir meyve ya da yeşil renkli bir sebze söyleyebilir misin? Bir tane meyve, bir tane sebze. Hangisini söylemek istersen yeşil olsun ama. Mesela domatesin kankası olan bir sebzemiz var. Acaba ne o? Domatesin kankası.
Yeşil.
Nedir? Elma. Elma olabilir mi acaba? Yeşil elma olabilir mi?
Evet.
Yeşil elma. Arkadaşlarının yardımıyla kocaman bir yeşil elma dedi. Kocaman bir alkış aldık o zaman. Tebrik ediyoruz. Peki, biber de olabilir. Bravo. Salatalık olabilir. Yeşil belki sebzeden brokoli var. Olabilir. Çok güzel. Peki. Limon. Ha, tam olgunlaşmamış yeşil limonlar var. Doğrusun, çok ekşi oluyorlar. O da olabilir. Peki. Poyraz Bey. En sevdiğiniz hayvan?
Kedi.
Ne?
Kedi.
Bir kedi taklidi alalım.
Miyav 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 miyav.
Miyav miyav. Dur dur dur. Başta. Ah. Ay çok güzel. Bir daha miyav miyav desene. Devam devam.
Miyav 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 miyav.
Devam. Yap yap, dünya güzel.
Oğlum o kadar ritimli miyav miyav diyorsun ki dünya dans ediyor. Ne? Ben mi yanlış anladım? Sen miyav. Ha, miyav taklidini çok sevdin. Çok anlamadım ki bir şey diyorsun ama.
Miyav.
Ne?
Miyav miyav.
Biu biu. Miyav taklidini çok sevdin, o yüzden böyle hareketler mi yaptın? Ay çok mutlu oldu.
Miyav.
Sen de kedileri çok seviyorsun o zaman.
Miyav.
Çok güzel, tebrikler. Peki beyefendi, en sevdiğiniz hayvan kedi. En sevdiğiniz renk yeşil. Peki en sevdiğiniz oyun ne? Arkadaşlarına toplandığında hangi oyunu oynamak ister?
Ebemece.
Ne?
Ebemece.
Ebelemece. Ortada bir tane ebemiz var. Ben ebeyim diyor. Herkes kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor. Biri kaçarken pıt ebe diyor. Artık o ebe, diğerleri kaçıyor değil mi? Öyle bir oyun. Sen bu oyunu güzel oynayabiliyor musun peki?
Oynayabiliyorum.
Hızlı koşabiliyor musun?
Koşabiliyorum.
Koşabiliyor. Güzel. Peki büyüyünce ne olmak istersin? Hangi mesleği yapmak istersin?
Polis.
Polis. Bilmiyor muydun bunu? Polis. Suçları yakalayacak mısın?
Hı hı.
Onları adalete teslim edecek misin? Kocaman bir alkış alabilir miyiz? Tebrik ediyoruz. Peki beyefendi. Buradan kameralara annene babana şöyle güzel bir selam söylemek ister misin? Ya da arkadaşlarına selam söylemek ister misin?
Anneciğim babacığım merhaba.
Kocaman bir alkış alabilir miyiz? Tebrik ediyoruz. Dikkatli bir şekilde Poyraz'cığım dünyanın elinden tutuyorsun. Dikkatli bir şekilde aşağı iniyorsun. Tebrik ediyorum. Geçtik yerimize. Peki sırada kim var? Zeynep Hanım var. Kuvvetli alkışlarla geliyor. Tebrikler. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Merhabalar hanımefendi. Daha demin arkadaşlarınızla güzel güzel oyunlar oynadık. Size de oynayalım. İsminiz nedir?
Zeynep.
Zeynep. Zeynep'ciğim kaç yaşındasın? Kaç? 4 yaşında. 1, 2, 3, 4. Peki en sevdiğin renk nedir?
Pembe.
Pembe. Aa, çok güzel. Peki bak şimdi. Dünya bir döner misin bana? Dünyanın burada pembe bir dili var. Bunu gösterdik. Burada pembe kuşlar var. Bunları gösterdik. Başka bir pembe bulabilir misin? Arkadaşların üstü olabilir, kendi üstün olabilir, çevredeki malzemeler olabilir. Acaba nerede? Kendi elbisen bile olabilir. Pembe renkli bir şey arıyoruz. <gasps> Pembe renkli bir çiçek. Tebrik ediyorum. Kocaman bir alkış alabilir miyiz? Tebrikler. Peki hanımefendi, en sevdiğiniz hayvan?
At.
At. Dıgıdık dıgıdık gidiyor. Peki bir at sesi çıkartır mısın? Atlar nasıl ses çıkartıyor?
Dıgdak, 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 dıgdak.
Dıgıdak dıgıdak. Atlar giderken nasıl ses çıkartır? Dıgıdak dıgıdak dıgıdak. Yapmaz. Dıgıdak gider. Tebrikler. Peki hanımefendi geliyor geliyor geliyor. Arkadaşlarınla hangi oyun oynamayı seversin?
Saklambaç.
Bir saklambacımız daha var. Kocaman bir alkış alabilir miyiz? Tebrik ediyorum. Peki hanımefendi, saklanmayı mı seviyorsunuz yoksa ebe olup saklananları yakalamayı mı seviyorsunuz?
Ebelemeci.
Ha, ebe olmayı seviyor. Saklananları buluyor. Vallahi güzel. Peki hanımefendi büyüyünce ne olmak istersiniz?
Doktor.
Doktor. Kocaman bir alkış alabilir miyiz doktorumuza? Bizler hastalandığımızda kime gideceğiz? Zeynep Hanım'a gitsek desek ki Zeynep Hanım merhabalar biz hastalandık bizi iyileştirin desek sizler bizi iyileştirir misiniz? Hanımefendi şu kameraya şöyle annene babana arkadaşlarına ailene şöyle bir selam söylemek ister misin? Anneciğim babacığım seni çok seviyorum deyip böyle el sallamak ister misin?
Babacığım, anneciğim, seni çok.
Bir de bir el salla. Kocaman bir alkış aldık. Tebrik ediyoruz. Dünyanın elinden tutuyoruz. Dikkatli bir şekilde aşağı zıplıyoruz. Güzel. Şimdi arkadaşlar tanışma oyunlarımızı bitirdik. Sırada oyunlarımız var. Bakalım neler yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi elimde görmüş olduğunuz kartların aynısını buradaki direklere yapmanızı rica edeceğim. Bakalım bu oyunu doğru oynayabilecek miyiz? Kuvvetli alkışlarla Eylül Hanım geliyor. Kocaman bir alkış. Dünyaya bir çak yap lütfen. Hop, çok güzel. Eylül'cüm geldik, hemen yanıma geldik, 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 geldik. Hanımefendi sizin kartınız bu. Hemen kartı şöyle kameralara gösterelim. Peki bu kartın aynısını Eylül Hanımcığım buradaki direğe yapmanı isteyeceğim. İlk neyle başlıyorsun hanımefendi? Göster. Kalple başlıyorsun. Bir tane kalp bul bakalım orada. Kocaman bir alkış aldık. Tebrik ediyoruz Eylül Hanım'ı. Bakalım şeklimiz doğru mu? Doğru olmuş. Alkışlarla seni yerine alıyoruz tatlım. Dikkatli geçiyorsun. Dünya çak bekliyor hala. Tebrikler. Peki sırada Cengiz Bey geliyor. Kocaman bir alkış. Bir çak istiyor. Güzel. Geldik bakalım, geldik bakalım. Cengiz Bey'in kartı burada. Hemen kameraları da şöyle gösterelim. Çok güzel. Şimdi Cengiz Bey, şekilleriniz burada. Şuradan başlıyoruz. Bakalım hangi şekilde nasıl başlıyorsunuz? Kocaman bir alkış alabilir miyiz? Tebrik ediyoruz geçtik yerimize dikkatli bir şekilde. Ve sıradaki arkadaşımız geliyor. Gökçe Hanım geliyor. Kocaman bir alkış. Bir çak alıyoruz. Çok güzel. Geçtik yerimize tatlım. Evet, şimdi Gökçe Hanım'ın kartına bakalım. Çok güzel. Şimdi Gökçe Hanımcığım kartınız burada. Ne ile başlıyorsunuz? Bakın bakalım.
Kocaman bir alkış alabilir miyiz? Tebrik ediyoruz. Gökçe'cim yerine geçebilirsin. Çok sağ ol. Gel de duygulanma sen ya maşallah. Gökçe bugün gözleri dolduruyor. Vallahi tebrikler. Şimdi sırada kim var? Sırada kim var? Ben sıradayım diyor. Olduğu yerde duramıyor. Poyraz Kamil var. Kocaman bir alkışla geliyor. Dünyaya bir çak yapıyor. Baktık baktık baktık. Poyraz Bey'in kartlarına şöyle baktık. Şaka mı yaptın yoksa bize? Biz de gerçek zannettik, kusura bakmaya. Poyraz Bey buyurun, kartlarınız burada. Şekilleriniz burada. Hangisiyle başlamak istersiniz? Buradan başlıyoruz. Buyurun. Kocaman bir alkış aldık. Tebrikler. Dikkatli bir şekilde yerimize geçiyoruz. Aman dikkat et. Dünya merak etme. Ben buradayım. Çak. Uğurluklu, çok heyecanlı. Çok heyecanlı. Heh, Cengiz'e çaktı. Vallahi güzel. Peki sırada kim var? Zeynep Hanım var. Kuvvetli alkışlarla geliyor. Bir çak yapın hanımefendi. Çok güzel. Geldik yanımıza. Zeynep Hanım, sizin şekliniz de burada. Baktık buraya. Kameraları da şöyle gösterdik. Ve Zeynep Hanım'ın şekli geliyor. Bakalım nereden başlıyoruz tatlım. Kocaman bir alkış aldık. Tebrikler. Ah, hem çak hem sarıl. Vallahi tebrikler. Arkadaşlar oyunları çok güzel bir şekilde oynadınız. Kendinizi şöyle kocaman bir alkışlar mısınız? Tebrik ediyorum. Sırada başka bir oyunumuz var. Acaba yeni oyunumuz ne? Ve arkadaşlar sırada şekilli balonlarımız var. Ben sizleri tek tek yanıma çağıracağım. Size bazı şekiller söyleyeceğim ve bu şekillerden bu renkli balonları seçeceksiniz. Ben size bunları yapacağım. Şimdi oturuyoruz ama ben sizi sırayla çağıracağım. Köpeğimiz var, kelebeğimiz var, şapkamız var, aslanımız var, dinozorumuz var, zürafamız var. Bir dolu şeklimiz var. Sıra size gelince ben zaten yapacağım. Eylül Hanım'ı kuvvetli alkışlarla yanımıza alıyoruz. Eylül Hanım geldik yanımıza. Şöyle durduk. Eylül'cüm renk seç bakalım buradan. Çek, çek onu, çek, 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 çek. Güzel. Peki size ne yapıyoruz bundan? Ne istersin bundan, ne yapalım? Bir adet kelebek. Bakalım kelebeğimiz nasıl oluyor?
Ay tatlı mı tatlı? Ponçik mi ponçik bir kelebek. Buyurun kelebeğiniz. Alkışlarla uğurluyoruz arkadaşımızı. Yerimize geçtik, yerimize geçtik. Ve sırada Cengiz Bey var. Cengiz Bey gelsin bakalım. Cengiz Bey yanıma geldiniz. Şöyle renk seçin bakalım. Çek, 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 çek. Güzel. Size ne yapıyoruz? Aslan yapıyoruz. Bakalım bir aslan nasıl olacak? Üf! Aslana bak. Kocaman bir alkış aldık. Tebrikler. Ve sırada Gökçe Hanım geliyor. Gökçe Hanım alkışlarla geliyor. Hoş geldiniz. Şöyle durduk hanımefendi. He. Renk seç bakalım. Çek, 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 çek. Güzel. Size ne yapıyoruz bundan? Bir adet kelebek geliyor. Hop. Kelebeğimizi yaptık. Kocaman alkışlarla Gökçe'yi gönderdik. Teşekkürler. Sırada Poyraz Bey var. Kuvvetli alkışlarla geliyor. Uçan Poyraz gel. İsmi gibi uçuyor, durmuyor maşallah. Oğlum bu popo benim, bir saniye. Renk seç bakalım. Renk seç, çek, çek, çek. Çok güzel. Ne yapıyoruz bundan? Bir adet köpek yapıyoruz. Hav hav köpüşünüz hazır. Buyurun bakalım. Kocaman alkışlarla gönderiyoruz. Zeynep Hanım'ı alkışlarla yanımıza alıyoruz. Zeynep Hanımcığım geldik. Siz ne istiyorsunuz? Renk seçin. Çek. Size ne yapalım bundan? Bir adet kelebek geliyor. Bakalım kelebeğimize. Bıt bıt. Buyurun bakalım. Kocaman alkışlarla arkadaşımızı gönderdik. Vallahi tebrikler. Ve arkadaşlar balonlarımızı verdik. Bitirdik. Sırada hediye vakti. Ve sırada hediye vakti var. Sırayla arkadaşlarımızı çağırıyoruz bakalım. Eylül Hanım'ı kocaman alkışlarla alıyoruz. Hediyeni al tatlım. Dünyanın yanında dur. Çektin mi? Çek. Ben yardımcı olayım. Çek. Güzel. Dünyanın yanına geçtin. Ve sırada kim var? Beyefendi buyursunlar. Cengiz Bey var. Kocaman bir alkış. Bir hediye aldı. Hemen geldi. Arkadaşımız yanında durdu. Ve sırada Gökçe Hanım var. Kocaman bir alkış. Tebrikler. Bir hediyenizi alın hanımefendi. Hemen geçtik yanımıza. Tebrik ediyorum seni. Şöyle durduk. Sırada Poyraz Bey var. Kocaman bir alkış. Söyle dostum. Hediyeni al bakalım sen de.
Hediyeni al ama. Tebrik ediyorum dostum. Ah, balonlarınızı lütfen ısırmayın arkadaşlar. Patlar korkarsınız. Ve sırada Zeynep Hanım var. Kocaman alkışlarla geliyor. Buyurun hediyenizi alın lütfen. Hoş geldiniz. Hemen yanımıza geldiniz. Ve arkadaşlar size soralım bakalım. Bugün eğlendiniz mi? O zaman size şöyle kocaman bir alkış yapalım. Tebrik ediyoruz sizleri. Ve arkadaşlar Bir Çocuk Bir Dünya'nın bir bölümünün daha sonuna geldik. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkes kameralara el sallıyor.
Sohbetlerle, oyunlarla çocuklar gelsin bir araya. Renklensin tüm umutlar. Bir çocuk bir dünyada. Hayallerle, dualarla dünyayı kucakladıkça çoğalsın mutluluklar. Bir çocuk bir dünyada. Sohbetlerle, oyunlarla çocuklar gelsin bir araya. Renklensin tüm umutlar. Bir çocuk bir dünyada. Bir çocuk bir dünyada.